Evet arkadaşlar, bu hafta da Kadirli Pazarı'nda çekimlerimizi yaptık.
Demeye gerek var mı?
Piyasa yüksek.
Buzlacıdır amma onlar.
Evet, bu da emmimiz.
Kuzen gel canlı yayın yapalım.
Bu piyasa, bu piyasa ne olacak böyle bu piyasa?
Paraya Ağam devlet şimdi fenomenleri içeri kilitliyor bak ha.
He, doğru söylüyorsun. Biz abi bizim öyle kaçakçılıkla işimiz yok. Bizim işimiz bu ya.
Şimdi elden koyunlar kuzen dörder buçuk lira.
Beslenecek koyun.
Üçer, üç bin altı yüz liraya aldığımız koyunlar da yüz lira zarar ediyor kuzen.
Allah Allah. Dörder buçuk lira.
Halimiz perişan. Oğlaklar da üçer buçuk lira üçer lira veriyorlar.
Ha. Sen çok ucuz satıyorsun ha.
Kadirli hayvan pazarı duman.
Evet arkadaşlar, piyasa yüksek. Ee, yani kesimler yükselmiş. Mal da yüksek yani. Bu haftalık bir çekim yaptık. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Arkadaşlar beş lira. Yani adam beş liraya verecek. beş bin iki yüz elliye indi. beş liraya verecek.
Şu malı da almak mantıklı şöyle dişi koyuna göre.
He.
Eyvallah, şöyle de bir hesap edersen.
O dişi maldan mantıklı tabii, mantıklı.
Bu nasıl çatlak lan? Çatlak.
Erkek malın bir geleceği var.
Bu da bir mal.
He. beş lira. Bunu al kurbana atarsın işte. Bunlar da son olur yirmi üç milyar beş tanesi. Kısır. Kısır koyun. Arkadaşlar bunlar da üst üste on iki buçuk milyar. Bu dekeler de. Ama bakın şuna bakın. Arası çok uzun bir deke. Adam tek satmıyor. üç tane alacak olduk. on altışar milyar diyor. üç tane alırsan on altışar. Şunlardan. Üst üste alırsan da on iki milyar beş yüz. Şu da var içinde.
Dayım kolay gelsin. Nuhemimizi önce yapacağız sonra sen. Ha.
Sağ olun, sağ olun hemşerim.
Emmi ne diyorsun geçler ne kadar?
Bu geçiler üçer lira hemşerim.
Vay arkadaş. Beleş satıyor üç kağıt.
Bu geçiler bak üçer kağıt.
Bak abo.
Ne diyorsun dayı?
O koyun da beş liraya alın, beş liraya.
Bakayım bak.
Koyun diye şişe koy. Üç senenin kısırı, kısırı.
Zayıf. Zayıfmış yok dayı.
Boş mu koyun görmüyor musun?
Yok dayı. Aldır indir işi yok. dört lira da bu.
Ha?
dört lira da bu.
Arkadaşlar. Nuhemmi üçer lira diyor da üçer lira değil ha. Maksuzdan diyor üçer lira. Nuhem bu çebiş ne kadar? Nuhemmi. Nuhem bu çebiş ne kadar? sekiz mi dokuz mu?
O çeviş mi? O da altı lira.
Ya hakikaten kaç lira bu?
Teke bu teke. Altı kağıt.
Ya altı kağıt ya bu kaç lira? Kaç lira bu?
He, kaç lira ya?
Ne bileyim ben.
Bu,
beş milyar olur mu bu?
bunu altı kağıda alın anasını satayım.
Yok dayı şunu dört lira say.
Ne?
O koyunu. Böyle açık vallahi onu. O ye, içeride yiyecek onu. Ondan sonra etler ben şu an bilmiyorum içeride.
Nuhemmi telefon numaranı verir misin?
sıfır beş yüz otuz üç beş yüz doksan seksen yedi otuz bir.
sıfır beş yüz otuz üç beş yüz doksan seksen yedi otuz bir.
Ha.
Ha, Nuhemmimizi arayın arkadaşlar. Çok hesaplı mal satıyor. Haberiniz olsun. Bol bol arayın Nuhemmimi.
Ya ben.
Evet arkadaşlar, burada Hacı abimizin padondayız. Namı diğer namı diğer gavur hacı.
Ya niye beni çekiyorsun yenge?
Hacı abi bunların fiyatları ne?
Var mı şeyler? Ha gördüm.
Yok mu?
Yok abi adam hiç daha...
Karnım elime bir şey değdi ben de onu.
Hacı abi bu kuzunun fiyatı ne?
Karnım mı değdi?
Ya sana ne sana?
Şimdi zaten sert bir şey değil yani.
Bak hele.
Önce bana da değiyor gibi değdi, yokladım. Karın.
İşte ben bir kontrol ettim bir şey değdi.
beş bin üç yüz lira diyor arkadaşlar. Bu kuzulara. Biz gavur hacının yanına geldik, harbiden gavurmuş ya. beş bin üç yüz lira diyor. Şu koyun da beş bin dört yüze kendi almış arkadaşlar.
Şurayı. Büyükler sana.
Arkadaşlar büyükler altı buçuk. Şu iki tane ufağı altışar buçuk. Bir tanesi de bu. Aa, bir tane bu. Beş buçuk.
Hı?
Mesela abi hiç aklına bir şey getirmiyorum. Bastım işte.
Altı buçuk, beş buçuk, ortalama altı milyar.
Ben fazla altışar dedim bunlar toplam da. Ufak deyince ufak demek ki ufak dedim gözümle.
Ne yedirin dayı sen bunlara ya?
Buyur abi.
Neyle besliyorsun bunları?
Bunlar abi ezme, küspe, tapa yem. Öğlen niye fıstık sapı yer.
Tapaya.
Ezme.
Küspe.
Küspe, besi tapası var ya.
İnek besleyemiyor.
Ha. Onlar yeni başladı zaten. Çoğunluk ezmeye küspe yer.
Ölenlerde küspe şey yiyor, fıstık dalı.
Öğlen arasında balya veriyor.
Maşallah mallar çok güzel olmuş arkadaşlar. Küspe zaten geçinin ilacı ya.
Bunlar devamlı.
Kısır. Evet arkadaşlar. Bunlar da altışar milyar. Karışık ırklardan hayvan var. Zom var. Şöyle Tahirova var. Bakın. Şöyle boynuzlu şöyle sakız var. Gerçi bu sakız da değil. Bu da Tahirova'nın şey işte herhalde. Ama bu Tahirova. Şöyle pırık da var. Güzel kuzular. Yani şöyle Murat Bey, Murat Yağmur. O Osmaniye mal pazarında kalitesiz mal getirmez. Kalitesiz mal getirmez. Her zaman bu arkadaşa uğrayın. Osmaniye Kadirli pazarında Murat Yağmur güzel mal getiriyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Mallar güzel maşallah. Sallı bacaklı.
Yani abi, madem öyle ben sana on et, etmem abi ya.
La çok zarar ettirme kardeş bana.
Ben de yani şu şunun gibi olsa hiç etme derim.
Bak taşı, taşı yerine koy, taşı yerine, taşı yerine koy.
İnternetsiz dayı bak. Bak adam
İnan et ya ben yani
Taşı yerine koy kardeş.
ham fiyat vermedi ama dayı.
yani ben koydum abi.
Taşı yerine koy ya. Bak pişmişi ye.
Ben sana vallahi bak hele ben seni ikiletmiyorum.
Pişmişi ye kardeş.
Açık konuştum ya.
Hasan kardeş ben on beş aldım diyorum.
on dört lira.
Bu on dört veriyor zarar yani. O kadar zarar etmeyen diyorum kardeş. Taşı yerine koy bak pişirdin ye.
on dört buçuk, on dört buçuk Turgut abi. Daha ağır olur kira.
Pişir.
Olsun olsun on dört buçuk. Daha ağır olur abi.
on dörde iyi on dört.
on
Kardeş ben zarar ettirme.
Bu üç tane arkadaşlar. Kısır.
O iki yüz elli daha atarım abi. Başka bir. Yani fazla şaka.
on dört bin iki yüz elli arkadaşlar.
O gitsin. He o gitsin.
Dayı bunu kısır gebe diye mi almış?
Ben gebe diye aldım kısır çıktı.
Ee,
Timur on ikiye alırım.
evet arkadaşlar bu iki toklu yedi buçuk yedi buçuk on beş. Sonra on dört buçuğa bırakıyor. Şöyle git lan koyun. yedi toklu yani. Şöyle.
Şu geçi ne kadar emme? Şunlar.
Vallahi o geçiyor beş lira.
Şu arkadakiden beş.
Onlara beşer lira diyor o üç tane geçiyor. beş, on, on beş.
Dişi geçi beş lira.
Reis nereye gönderiyor? Niye bağırmıyor?
Sana çekeyim. Dayım kolay gelsin.
Sağ ol baba, Allah razı olsun.
Meşhur edeceğim seni.
Tamam. Ulan biz meşhur hocam.
<coughs> altı milyar lira.
Ya al al da ben dediğimi al diyorum ben sana. Kaç aldım? Beş buçuğa gene olmaz mı var ya? Ben kaç aldım? Sarı boyalara kaç aldım? Ben gözünü seveyim ya.
Vallahi ya. Fazla bak şu an git. Lan bağırıyorsun oğlum sen.
Şu aşağı bana ver de takayım ya. Sen kendin alın. Bana alırsan alacağım bunu bana.
Şeye gidiyor, bahçeye gidiyor orası.
Evet arkadaşlar.
Karın içinde yatıyor bunlar.
Bu kuzular altı milyar.
Abi zarar ediyoruz bana.
beş bin sekiz yüz lira. Üst üste arkadaşlar. Koyunlar beş milyar sekiz yüz.
Sen kendin istiyorsun o parayı.
Fena değil belleri. Kardeşimin kendi koyunlarıymış, koç salmamış bunlara. Garanti kısır. beş milyar sekiz yüz.
Onu, onu tek sattı. Sen sana kendim al. Salak ben seni.
Kaç para?
On al.
altı bin yüz. Şu koyun tek. altı bin yüz şu koyun tek başına arkadaşlar.
Beş buçuk.
Nerede zımba abi hep topluyor.
beş bin lira. Dişi kuzu arkadaşlar.
Sayamam abi.
Şu erkek sanki ya.
Sayamam Sabran mı?
İki tanesi erkek arkadaşlar.
Uçağı saydık mı biz var ya. Abo. Ne diyor?
beş bin lira.
Babam beni döver seni de döver.
on yedi kilo falan anca eti gelir.
Sen eskiden benim mala öyle bir alırdın ki.
Dişi kuzu.
Sabrem ya bırak Allah'ını.
Evet arkadaşlar. Kurban Sömerek Çebiç sekiz buçuk milyar.
Burada iki tane bağ var.
İki tane ufağı var. sekiz buçuk milyar. Ufağın biri bu. sekiz milyar beş yüz. Piyasalar yükseliyor arkadaşlar. Piyasa iyi yükseliyor. Uçuşta. sekiz milyar beş yüz. Kurbana besle. beş bin iki yüz elli lira. Arkadaşlar bunlar da aslında bunların fiyatı fena değil, normal. Yani yirmişer kilo gelir bunlar. yirmi yirmi bir. beş bin iki yüz elliye yani pazar en hesaplı mal diyebilirim buna. Piyasa iyi olmuş maşallah. beş bin iki yüz elli. altı bin yedi yüz elli lira arkadaşlar. Bura, bu mal Kadirli'nin yerli malı. Bu mal sıcağı falan dayanıklı, yani sıcaktan fazla etkilenmez. Gerçi kış geldi de kurbana kadar on numara olur. Tam kurbana beslemeli hayvan, parlak. Dayımın malları. Dayı numaranı da söyle de.
beş yüz kırk dört sekiz yüz altmış sekiz kırk üç kırk bir.
sıfır beş kırk dört sekiz yüz altmış sekiz kırk üç kırk üç kırk bir. Evet. Dayım ara. İsmi ne dayı?
Süleyman Cebeci.
Süleyman dayımızın numarası. Böyle besleyecekseniz dayımın mallarını kaçırmayın. Yerli Karakaş Kangal. Bunların kuyrukları da kibar olur arkadaşlar. Şöyle bak. Onamlı tekeler. on tane. on tane alırsan tanesi on beş. Şöyle şu iki tane alırsan da on sekiz milyar. İnek parasına teke. on sekiz milyar arkadaşlar şu teke. Şunları da içine alırsan on beş milyar.
Ha ikramı da var.
dört bin beş yüz lira.
Aynen ikramı da var yani.
Nere ola bunlar emmoğlu?
Bunlar Halep oğlağı, bu bölgenin oğlağı, yer Çukurova'nın.
Çukurova'nın oğlağı. <coughs> dört bin beş yüz lira.
İkramı da var yani.
Ee, oğlaklar güzel. Tam kurbana beslenecek oğlakmış ha.
Aynen temiz oğlak.
Kabaklı, mabaklı. Bak kabağı da güzel, boynuzu da güzelmiş. Çebişler. Havada karanlık. Bu koyunlar da beş buçuk arkadaşlar. Şu zayıf hariç. Musa bu koyunlar beş buçuk. Kesin kısırmış. Bunlar da altı buçuk. Koyunlar beş buçuk, keçiler altı buçuk arkadaşlar.
Duman oluyor.
Selam aleyküm dayı. Dayı fiyatı ne bunların?
Bunlara beş bin yedi yüz elli lira. Ama full etlerli.
Nere mal dayı bunlar?
Bunlar bizim buranın malı.
Maşallah ufak ama gülle gibiymiş mallar ha. beş bin yedi yüz elli. Vallahi.
Yavru çıkmış.
Kadirli'nin aydınlık oyunu karışık. Sarıbaş kangal. Aynı şişek gibi. Usta bunlar ne kadar et verir? yirmi beş yapar bunlar, yirmi dört yirmi beş. yirmi dört yirmi beş kilo. beş bin yedi yüz elli lira.